Merhaba, ben Profesör Doktor Bülent Alıcı. Prostat büyümesi yaşayan birçok erkek için ameliyat düşüncesi korkutucu olabilir ancak günümüzde cerrahi birçok teknik kullanılmaktadır. Bu yöntemlerden bir tanesi de HOLEP yani holmium lazer prostatektomidir. Bu yöntem büyümüş prostat dokusunu kapalı yöntemle lazer enerjisiyle temizlemeye dayanır. Kanama riski son derece düşüktür. Hastalar genellikle ertesi gün ayağa kalkar ve kısa sürede normal hayatına döner. En önemlisi de HOLEP işlemi sonrasında prostat dokusu tamamen çıkarıldığı için tekrarlama riski de oldukça düşüktür. Geleneksel yöntemlere göre daha az ağrı, daha hızlı iyileşme ve daha kalıcı sonuçlar sağlar. İdrar kaçırma riski az da olsa vardır. Kısacası HOLEP artık prostat tedavisinde sık kullanılan modern cerrahi yöntemlerinden birisi olarak kabul ediliyor. Teknoloji doğru ellerde olduğunda yaşam kalitesi yeniden kazanılabiliyor.